Yoruldunuz, beklediniz ama. Ha? Merhaba. Sen olabilir misin acaba? Ha? Olursun inşallah. Hadi bakalım. Merhaba küçük hanım. İyi misin? Elhamdülillah iyiyim, sağ ol. Maşallah. Hep okuyun, olur mu? Merhaba. İyi misin? İyi, sağ ol. Teşekkür ederim. Böyle dön. Gel. Oraya bak, gel.
Bana bakın.
Merhaba. Sen de çok okuyor gibi bir halin var. Aferin sana. Gel bakalım.
Hamile.
Bu kadar okunan bir evde bir yazar çıkması çok isabetli olmuş.
Çok teşekkür ederim. Sağ olun. Teveccühünüz.
Sağ olun.
Sayenizde elde ettiğimiz bu güzel çalışma için de ben teşekkür ediyorum kendi adıma.
Estağfurullah. Estağfurullah. Ne demek.
Teşekkür ederim.
Tebrik ediyorum.
Gerçekten çok güzel bir organizasyon. Bizleri hem kitaplarla hem kitap severlerle hem de yazarlarla 101 yaşında.
Oo hocam. Maşallah.
Ben bunu sen Konya artık.
Hocam. Otur otur. Teyze nasılsın?
Annem benim imza günüme gelmişler.
İyi misin? Maşallah ne güzel. Otur sen.
Güzel mi? Şöyle ayakta durun biraz.
Elhamdülillah iyiyim.
İyi misin?
Elhamdülillah elhamdülillah.
Kremleri hiç olamadım. Niye gelmem?
Sağ ol abi. Yoğun. Çin'den geldim sabah.
Öyle mi?
Evet. Sabahleyin saat 7.30'da Konya'ya geldim. Bak buraya geldim. İyiyim iyiyim. Sizi gördüm daha iyi oldum. Evet memnun oldum.
Çok memnun oldum.
Benim babamın hocası.
Ama evet. Maşallah değil mi başkanım?
Evet maşallah maşallah maşallah.
101 yaşında bu dinçlik gerçekten araştırılması gerekiyor.
Hayır sadece bedensel değil zihinsel dinçlik de hiçbir şey değil.
Kesinlikle.
Maşallah.
Kesinlikle.
Çok güzelsin ama sen ya maşallah barekallah Allah nazardan saklasın.
Teşekkür ederiz.
Bilmiyorum ama her programdan sonra bir son toplantı yapın diyorum ben. İnsanlardan talepleri alın diye.
Hadi Esma gel.
Tamam, geliyorum.
12. Kitap Günlerimiz kapılarını kitapseverlere açtı. Bugün de çok yoğun bir katılımla ziyaretçilerimizi ağırlıyoruz. Aslında bir kültür şölenine Konya ev sahipliği yapıyor. 300'e yakın yazarımız Konya'da okurlarıyla buluşuyorlar, imza günü düzenliyorlar. Selçuklu Kongre Merkezi'nin bize verdiği imkanlarla 120'ye yakın yayın evimiz kitaplarıyla yazarları ve okuyucuları buluşturuyorlar. Çeşitli etkinliklerimiz var, söyleşilerimiz, konserlerimiz, dış ve iç mekandaki alanlarımızda aslında Konyalıları bu coşkulu şölene davet ediyorum. Sadece Konyalılar değil, özellikle son dönemde yapmış olduğumuz etkinliklerle civar illerden çokça insan Konya'mızı ziyarete geliyor. Selçuklu Kongre Merkezimizdeki 12. Kitap Günlerine tüm civardaki illerimizi ve Konyalıları davet ediyorum. Özellikle çocukların çokluğu beni çok mutlu etti. Bir taraftan çocuk yayın evleri var ama bir taraftan da anne babalarıyla ilk defa kitapla tanışan çocuklarımızın ilgisi ve mutluluğu çok takdire şayan. Emeği geçen tüm arkadaşlarımıza teşekkür ediyorum. Şehrimize hayırlı olsun.
Yani biz iddialı insanlarız. Ya bizden bir halt olmaz, biz bir şey yapamayız, bilmem ne falan, öyle değil. Biz yapacağız arkadaşlar. Tarihi biz yapacağız. 1000 yıl biz yaptık. Son 200 yıldır tarihten çekildik. Tarihte tatil yapıyoruz. Sadece 200 yıldır tarihte tatil yapıyoruz. Gazze'ye gitti, tosladı her şey ve bitti. Yani tam anlamıyla Gazze Batı uygarlığının mezarına dönüştü. Mezar, mezar. Tamam mı? Batı uygarlığının mezarına dönüştü. Hiç hamaset yapmıyorum. Yani hiçbir şekilde aşağılayıcı bir ifade de kullanmıyorum. Tamam mı? Hiçbir şekilde de ön yargılı, saplantılı bir cümlede kullanmıyorum. Gazze'de o çocuklar katledilirken hiçbiri yeter dedi mi? Dedi mi arkadaşlar? Almanya'sı, Fransa'sı, İngiltere'si, Çin'i, Hindistan'ı bilmem ne falan, insan hakları, özellikle Avrupa'dan ve Amerika'dan bahsediyorum. Hiçbiri gıkını çıkarmadı. Ve suç ortaklığı yapan Amerika ve dolayısıyla bütün Avrupa ülkeleri intihar ediyordu. Batı uygarlığı intihar ediyordu. Bir şekilde bunun önüne geçmek için, yani bir şekilde işte bakın barış yapıldı bilmem ne falan, kendilerini aklamak için, Netanyahu falan belki aklamak için barış falan diye bir şey uydurdular. Yani o barışın çok fazla tutması da mümkün değil. Ama inşallah tutar tabii ki, yani o kana bizim tahammülümüz yok. Yani o insanların, mazlum insanların canı o kadar ucuz değil. Bahşeden, kalemle yazmayı öğreten, insana bilmediğini bildiren ashabına, tabiine, tebe tabiine, selef-i salihine, Dünyanın kurulmasını sağlayacak hikayeyi biz yazacağız. Biz, yani İngilizler.
Kitap fuarlarını hep önemsedik. Hayatım boyunca önemsedim. Çünkü kültürle alakalı faaliyetler bizi, kimyamızı, kendi kalibremizi değiştiren önemli faaliyetler malumunuz. Bir yazar olarak kitap fuarları da hepimiz için son derece değer arz ediyor. Hele hele Konya gibi fiziki şartları çok güzel ve de kusursuz organizasyonlar yapan kitap fuarları hepimiz için gurur kaynağı oluyor açıkçası. Müteaddit defalar Konya'ya gelmişimdir. Her seferinde de memnun kalmışımdır. Kur'an eve hakim olacak. O da nasıl olur? Okuyarak. Evde Kur'an okuma günleri tespit edelim. En azından haftada bir gün. En azından Allah aşkına yarım saat. Haftada bir gün yarım saat. Yemeğimizi yiyoruz ya ailece, ana, baba, çocuklar. Sohbet ettik, gülüştük, birbirimizin derdini dinledik, birbirimize temas ettik. Oğlum derdini anlattı, kızım derdini anlattı. Muhabbetli bir ev ortamı. Büyükşehir Belediye Başkanımızın o inanılmaz şahsiyetiyle alakalı. Hem de Konya'da yaptığımız kültür faaliyetleriyle alakalı. En iyi organizasyonları yapsanız bile, eğer oranın halkı teveccüh göstermiyorsa kitap fuarlarına hiçbir manası olmuyor. Konya'yı güzel kılan sizlersiniz aslında. Bu kültür faaliyetlerini öksüz bırakmıyorsunuz, kimsesiz bırakmıyorsunuz. Kafayı taktım. Aileye baktığımızda da hattı zatında yine insanlık serüveni görüyoruz. Devam ediyor. Herkesinki farklı olacak. Hop, buraya gelinceye kadar. Oysa günümüz insanı kendini ne kadar büyük görüyor. Her şeyi yap. Efendimiz Hanif din. Konya'da kalmıştık film çekimi süresince. İzleyenler vardır aranızda.
Yüksek lisans yapıyorum.
Emir.
R.
Evet.
Emir.
R ile.
Evet.
Evet.
Tüm misafirlerimiz davetlidir.
O polisiye, bu halk ülkelerinden birisinde yaşanmıştı ama tam olarak hatırlamıyorum. Gerçek bir
Gelsinler.
Sabun
Çok farklı.
Kitap bizim ruhumuzdur. Yani kadim Konya şehri olması hasebiyle de açıkçası Konya'ya bu yakışıyor. Maşallah içeride de çocuklar cıvıl cıvıl. Yani Konya ve kitap hiçbir zaman ayrı düşünülemedi. Konya'yı zaten bilen birisi mutlaka kitabı da bilirdir. Kitabına da düşkündür diye düşünüyorum. Bu yaşlarda kitapla aşinalığı ve bağı kurması çocuklar açısından bence sonraki yaşları içinde bir temel oluşturur düşüncesindeyim. Açıkçası çok sevindirici bir durum diye düşünüyorum. İnşallah bütün çocuklarımız, her yaştan çocuklarımız, öncelikli olarak zaten hedef kitlemiz onlardır. Tabii biz de okuyoruz zaman buldukça ama çocuklarımızı böyle kitaplarla beraber haşır neşir olduğunu görmek açıkçası çok daha mutlu edici.
Kitap günleri güzel. Yani bir sürü kitap var. Macera kitaplarını daha çok seviyorum. Yani takım şeyleri aldım genellikle. Konya Kitap Günlerine gelsinler, baksınlar. Çok güzel kitaplar var. Yani kitapları okuyunca mutlu hissedebilir, enerjik olabilirler yani.
Gerçekten çok güzel, kitap okumayı çok seviyorum. Birkaç tane kitap aldım. Ben çoğunlukla macera ve futbolcu böyle maceraları ve tanıtımları çok seviyorum. Gerçekten çok güzel, aradığım tüm kitapları buldum ve aileme de hediye almayı unutmadım.
Konya Kitap Günleri Konya'nın entelektüel gelişiminde önemli bir yer tutuyor bence. Çünkü burada her yaştan, her farklı ilgi seviyesine sahip insan kendi ilgisiyle ilgili kitapları kolaylıkla bulabiliyor. Sadece kitap bulmanın da ötesinde yazarlarla iletişime geçme platformu oluyor. İşte burada değişik saatlerde yapılan konferanslar, söyleşiler aynı zamanda farklı yazarların gençlerle ve ilgileriyle buluşmasını sağlıyor. Gençlere özellikle fuarın programını takip etmelerini, programda mutlaka ilgilerini çeken konular ve konuşmacılar bulacaklarını düşünüyorum. Özellikle o saatlerde geldiklerinde hem konuşmacılardan istifade edip hem de kitaplara bakabilirler.
Güzel buldum açıkçası. Güzel, bayağı dolu dolu kitaplar var. Şu an daha bir kitap almadım ama bakıyorum böyle. Klasiklerden almayı düşünüyorum. İyi bence, bayağı tekrarlanabilir bir şey. İnsanlar mutlu oluyor ya da öğrenciler için bayağı iyi bir etkinlik.
Çok güzel. Ben kitap okumayı çok severim zaten. Kütüphaneleri de severim. Kitaplara bayılırım. Özellikle de böyle macera kitaplarını çok severim. O tür kitapları çok severim. Burayı da çok sevdim. Konya zaten çok güzel bir şehir. Burası da çok güzel. Herkese öneririm. Umarım herkes gelir buraya. Çok heyecanlı hissettim. Hangi kitabı alacağım çok merak ettim. Öyle ne tür kitaplar var diye çok merak ettim. Aşırı güzel bir yer diye. Çok beğendim burayı yani. İçim heyecan doluydu böyle. Çok garip hissettim. Ki heyecan, korku böyle karışım bir duygu vardı içimde.